Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy alel felah.
Hayırlı iftarlar, hayırlı tatiller. Sağ olun, sizler de iyisiniz inşallah. Memnun oldum. Hoş geldiniz.
Evet başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi olarak birlik ve beraberliğin önemini e, vurgulamak için bir iftar programı düzenledik.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Sağ olsun bütün teşkilatımız burada. Misafirlerimiz de bizi yalnız bırakmadı. Siz basın mensuplarımıza da teşekkür ediyorum. Bugün Kadir Gecesi. Gecemiz mübarek olsun. Birlik beraberliğimiz daim olsun. Bugüne de çok ihtiyacımız var. Ülkemizin geçtiği biraz sıkıntılar var. İnşallah devletimiz bunların hepsinin üstesinden gelecek. Tabii teşkilatımın böyle bir arada olması beni çok mutlu ediyor. Daha güzel günlerde, bayramlarda hep beraber olmak için hepsine teşekkür ediyorum. Ayrıca sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Öncelikle tüm Türk İslam aleminin Kadir Gecesi'ni kutluyorum. İnşallah başta ülkemiz olmak üzere tüm insanlık için hayırlara vesile olur. Bugün teşkilatımızla geçmiş kuşaklarımızdan, gelecek kuşakları temsil eden gençlerimize kadar hepsiyle bir arada olmanın büyük kıvancı içerisindeyiz. Biz çok büyük, çok güzel bir aileyiz. Bugün yine bunu teyit ettik. Bir kucaklaşma, bir Ramazan'da bir araya gelme, bir hatır, bir vefa sofrası şekline dönüştürdük. Çok da güzel oldu. Sizler de hoş geldiniz, şeref verdiniz. İnşallah bu Ramazan üç gün sonra bayrama hep birlikte vasıl olacağız. Hepimiz için sadece bir bedensel arınma değil, sadece orucu değil, oruçla olan bedensel arınmayı değil, ülkemiz için güzellikler getirir. E, ailemiz, başta ailelerimiz olmak üzere Türkiye'miz için çok güzel e, sonuçlar getirir. Hep birlikte ağız tadıyla bayrama erişiriz diye niyaz ediyorum.
Öncelikle bu mübarek Kadir Gecesi'nde bizleri buluşturan, Kahramanmaraş'ta aziz hemşehrilerimizle buluşturan Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Kahramanmaraş İl Başkanlığımız tarafından tertip edilen iftar programı anlamlı bir program oldu. Kadir Gecesi'ne de denk gelmesi açısından kıymetli misafirlerimizle, teşkilat mensuplarımızla, Kahramanmaraşlı hemşehrilerimizle bir araya gelmiş olduk. Ben bu vesileyle şimdiden aziz Kahramanmaraşlı hemşehrilerimizin Ramazan bayramlarını tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah daha nice Ramazan-ı Şerifler yaşamayı tüm şehrimize, aziz hemşehrilerimize nasip etsin diyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için efendim.
Evet, sağ olsun bugün Kahramanmaraş e, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığımızın iftar daveti vesilesiyle biz de bir araya geldik. E, tabii önemli bir güne de geldi iftar daveti. Bugün de Kadir Gecesi. Ben öncelikle tüm hemşerilerimizin, siz kıymetli basın mensuplarının Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bugün de gayet güzel bir katılımla iftarı icra ettik. E tabii biz Cumhur İttifakı paydaşımız Milliyetçi Hareket Partimizle her konuda birlik ve beraberlik içerisinde yol yürümeye devam ediyoruz. Biz de Kahramanmaraş AK Parti İl Teşkilatı olarak gerek il başkanlığımız nezdinde gerekse Dulkadiroğlu ve on iki Şubat ilçe başkanlarımızla beraber bu davete icabet ettik. Ben bu davetin için Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız Sayın Vahit Başkanımıza, Vahit Demiröz'e çok teşekkür ediyorum. M H P İl Teşkilatı'na ve tüm emeği geçen herkese bu vesileyle bir kez daha Kadir Gecemizi tebrik ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii Ramazan-ı Şerif'in son günlerindeyiz. Ramazan ayı feyziyle, bereketiyle güzel bir dolu dolu bir Ramazan geçirdik. Yine bugün de Kahramanmaraş Milliyetçi Hareket Partisi İl Teşkilatımızın düzenlemiş olduğu iftar programına katılım sağladık. Gerçekten çok güzel, çok coşkulu bir program olmuş. Ben bu anlamda Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli il başkanına, teşkilatına, yönetim kurulu üyelerine teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün bizim için, Müslümanlar için, İslam alemi için çok mübarek bir gece. Kadir Gecesi idrak edeceğiz. Rabbimden tüm İslam alemine barış, kardeşlik ve dualarımızın kabul olmasını diliyorum. Bu gece yüz hürmetine Gazze'deki, Arakan'daki, Doğu Türkistan'daki Müslüman kardeşlerimizin kurtuluşuna vesile olmasını diliyorum. Ve yine önümüzdeki günlerde idrak edeceğimiz Ramazan bayramının da barış, huzur ve kardeşlik getirmesini diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, bugün Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu iftar programına katılmış olduk. Ve aynı zamanda da mübarek Kadir Gecesi biliyorsunuz ki ben tüm İslam aleminin hem Kadir Gecesi'ni ve yaklaşmakta olan Ramazan Bayramı'nı da bu vesileyle kutlamak istiyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş İl Başkanımız Hüseyin Vahit Demiröz Başkanımı mikrofona davet ediyorum.
Birliğimizin ve beraberliğimizin ve kardeşliğimizin de devam etmesi temennisiyle tekrar il başkanlığına ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ramazan ayları birliğin, beraberliğin, barış ve kardeşliğin bir sembolü haline geldi.
Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi Siyaset Okulu Koordinatörü Profesör Doktor Turan Şahin Beyefendi, AK Parti İl Başkanı Burak Gül ve Dulkadiroğlu İlçe AK Parti Dulkadiroğlu İlçe Başkanı ve on iki Şubat İlçe Başkanı.
Paylaşmanın. Milliyetçi Hareket Partisi'nin de birlik ve beraberlik için insanlarımızı bir araya toplayarak burada hepimiz bir araya geldik. Onlara şimdiden teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın diyorum.
Büyükşehir Belediye Meclis Başkan Vekili Mehmet Beşen Beyefendi.
Hep birlikte Anadolu'ya, ülkemize sahip çıkacağız.
İl Ocak Başkanı.
Program için neler söylersiniz?
Evet, güzel bir anlamlı günde, hem mübarek bir günde, mübarek ayda, Kadir Gecesi'nin olduğu bir gün, e, ülküdaş dostlarımızla bir arada olmak, e, birlik beraberlik mesajları vermek, görmediğimiz dostları görmek çok anlamlıydı. Ben de çok mutlu oldum davetler için. E, inşallah bu vesileyle Ramazan'ımızı da kutlayalım tüm İslam aleminin ve Kahramanmaraş hemşehrilerimizin. Teşekkür ediyoruz onlara davet için.
Teşekkür ediyorum.